Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tatlı yapmak istiyorum. Önümüz bayram, fikir olur. Gayet güzel bir tatlı oluyor. Kıyır kıyır bir tatlı. Şimdi tatlımızı yapmaya başlamadan önce şerbetini, her zamanki gibi şerbetini hazırlıyorum. Çünkü tatlımız piştikten sonra tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Burada bardak ölçüm iki yüz mililitre. üç su bardağı şeker aldım tencereme. üç dilim limon ve üç su bardağı su koyacağım. Ocağı henüz açmadım. Aşırı gürültü yapıyor. Kameraya yansıyor. O yüzden şu anda açmadım. Suyunu da koyduktan sonra evet, ocağı açtım. Şerbeti kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika kaynatıp ocağı kapatacağım. Şerbetimiz kaynıyor. Şimdi hamurunu yapmaya başlıyoruz. Önce burada yarım e, su bardağı sıvı yağımız var. Ben zeytinyağı kullandım. E, sıvı yağ da kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı oda sıcaklığında erimiş tereyağımız var. Bakın yumuşacık. Bir yumurtamız var. iki kaşık, iki yemek kaşığı yoğurdumuz var. Bu arada su bardağı ölçümüz her zamanki gibi iki yüz mililitre, yani standart su bardağı. Burada yarım su bardağı irmiğimiz var. Bir yemek kaşığı sirkemiz var. Sirke tatlılarda kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Sirkenin görevi budur. Bir yemek kaşığı sirkemizi de ekledikten sonra şöyle hafifçe elimizle önce bir çırpalım. Yoğurmaya başlamadan önce biraz çırpıyoruz. Bir limonun kabuğu, bir portakal da kullanabilirsiniz. Limon, portakal fark etmiyor. Yaklaşık üç su bardağı e, un kullanıyoruz. E, tabii ki her zaman olduğu gibi yine hatırlatıyorum. Un miktarını e, unun kalitesine göre ayarlayabiliriz. Çünkü undan una fark ediyor. Yumurtanın büyüklüğü veya yoğurdun bir tatlı kaşığı kadar fazla olması bile e, hamurun kıvamında etkendir. Burada bir tane kabartma tozumuz var.
Bir vanilyamız var. Şöyle karıştırdıktan sonra elle yoğurmaya başlayacağım. Ee, çok güzel bir tatlı oluyor. Hafif bir tatlı oluyor. Yapması basit. Görüntüsü şık bir tatlı. Ramazan ayındayız malum. Ee, önümüz bayram. Ee, bayram için sizlere bir fikir olsun diye bunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz ve bana yorumlarda güzel dönüşler yaparsınız. Evet, üç su bardağı un gayet güzel oldu. Ben e, bardakla ölçmedim. Çünkü benim burada kullandığım e, kürek, erzak küreği dediğimiz, onu ölçtüm. Bir kürek bir su bardağını dolduruyor. O yüzden bardakla ölçü yapmadım ama şu anda üç su bardağı un ile tam istediğim kıvamda bir hamur oldu. Bakın, pürüzsüz, gayet güzel bir hamur. Evet, şöyle bir yağlı kağıt serdik masamızın üzerine. Hamurumuzu toparladık. Şimdi öncelikle elimizle şöyle hamuru biraz bir inceltelim. Daha sonra üzerine diğer yağlı kağıdımızı serip merdane ile açıyoruz. İnceliğini kontrol edelim. Henüz istediğim incelikte değil. Biraz daha inceltmemiz gerekiyor. Şimdi hamurun kenarlarını şöyle bir keselim. Bunları ziyan etmeyeceğim. Tekrar saracağım bunları. Aynı işlemle bu hamurları toparlayıp tekrar aynı işlemi yine iki e, kağıt arasında açacağım. Burada iyice öğüttüm. E, bir kase cevizimiz var. Evet, ilk ruloyu sararken kameram kapanmış, farkına varamadım. Şimdi e, şöyle iki parmak kalınlığında olacak şekilde şeritler yapıyoruz.
Ve kestiğimiz şeritleri de şu şekilde yavaşça sarıyoruz. E, tepsimin dibine yağlı kağıt sermedim çünkü şerbetli bir tatlı olacağı için. E, tepsinin dibini çok hafif yağladım. Çok az bir şey. Zaten hamurumuz oldukça yağlı. O yüzden çok fazla yağlamaya gerek yok. Burada artan cevizlerimizi bir cam kavanozun içine koyup içine bir defne yaprağı koyduğumuz zaman uzun süre dayanıyor. Hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Elimizin altında hazır cevizimiz oluyor. Evet, kalan son hamurumuz da, onu da ince açtım. Cevizini serpiyorum. Bunun hepsini tek bir seferde sarıp o şekilde keseceğim. Çünkü artık bunu daha fazla e, küçültemeyiz. Kenarlarından alınacak bir şey yok. Bunu yine önce şöyle kenarlarını alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada da hiçbir şekilde hamurumuz ziyan olmuyor. Kalan cevizleri de bu şekilde topluyoruz. Fırınımı henüz açmadım. Kurabiyelerde çok erken açmıyorum. Ee, açacağım. Ee, alt üst ayarda yüz yetmiş dereceye ayarlayacağım. Ee, açtıktan bir iki dakika sonra fırına vereceğim. Şu hamuru da bu şekilde yapıp kenara bırakacağım. Evet, tatlımız fırına girmeye hazırdır. Fırınımı yüz yetmiş derece alt üst ayara yirmi dakikaya ayarladım. Bu benim tahmini sürem. Belki yirmi dakikadan bir beş dakika fazla veya beş dakika eksik olabilir. Daha önce hiç süre tutmadım. yirmi dakika, yirmi dakikaya ayarladım. Piştiği zaman da kaç dakikada piştiğini sizlerle paylaşacağım. Tatlımız toplamda yirmi beş dakika süre içinde pişti. Fırınımı kapattım. Bir beş dakika bu şekilde bekletip ondan sonra çıkarıp şerbetini vereceğim.
Tatlımızı fırından çıkardım. beş dakika dinlendirdikten sonra şerbetini veriyorum. Şerbetini soğuttum. Evet, bir iki saat içinde şerbetini çekecektir. bir iki saate kadar tatlımız servise hazırdır. Evet, tatlımız servise hazırdır. Bütün tariflerimizde olduğu gibi bu tarifimizin de detaylarını açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Önerilerinize açığım. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olup kanalıma destek olabilirsiniz. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.